الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه، عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم.
Muhterem Müslümanlar, insanın Cenab-ı Hak'la alakası, onu her şeyin üstünde tutması, her şeye tercih etmesi, rızasını bütün meseleler üstünde âli tutması, hiçbir şeye feda etmeme havasında bulunmasına bağlıdır. Onu kaybetme bir mümin için her şeyi kaybetme manasında olmalı. Cenab-ı Hakk'a ait bütün manalar, bütün hakikatler bir müminin kalbinde öyle taht kurmalı, öyle oturmalı ki, bunlardan bir tanesinin eksikliği bir müminin ruhi hayatında, kalbi hayatında büyük bir eksiklik olarak kendisini daima hissettirmeli. İnsan dünyaya geldiği andan itibaren hakperestliği nispetinde bu hakikatin arkasından koşacak. Bu her şeyin üstünde matlup, her şeyin üstünde makbul, her şeyin üstünde mahbub, her şeyin üstünde mergub olan Hazreti Allah'a ait mana ve hakikatlerin arkasından koşacak, gönlünü onlarla mamur etmeye çalışacak. Bir gün gönlüne gelip oturacağına inanacak ve geldiği zaman da geldi oturdu diye ayrı bir iman ishar edecek.
İnsan aradığı nispette, arkasına düştüğü nispette elde edecek, bulacak. İnsan alakasız kaldığı nispette de mahrum kalacak. Hak ve hakikati ne zaman hangi devirde olursa olsun arayan insanlar bulmuşlardır. Men talebe ve cedde vecede. Darb-ı mesel haline gelmiş bu söz çok büyüktür. Talep etme, arkasına düşme, ciddiyet ishar etme. Aradığın şeyi senin karşına çıkaracaktır. Sen ebediyen mahrum kalamazsın. Varsa içinde hakikate karşı bir arzu, bir iştiyak, o gelip seni bulacaktır deniz aşırı dahi olsa. Deniz aşırı, deniz aşırı bir memlekette, bir diyarda yaşayan Necaşi, hiç bekler miydi ve beklenir miydi ki, içinde yaşattığı bir taht kurup üzerine oturtturduğu hakikat arzusu ve iştiyakı, hakperestlik, taassubu bırakma, ona Allah'ın en büyük lütfunun gelip ulaşmasına vesile olsun. Onun duygusundan ve düşüncesinden belki çok uzaktı. Böyle bir şeyi elde etme. O samimiyetle, sadakatle Hazreti Mesih'in ümmeti olması havası içinde yaşarken, Ashab-ı Resulullah deniz aşırı diyarına kadar gittiler. Onun tarafından orada misafir olarak izaz ve ikrama mazhar oldular. Ve bir gün ayatı beyinatı huzurunda okunması lütfunu da Allah lütfediverdi. Hepsine birden lütfediverdi. Hazreti Meryem hakkında Kur'an'dan ayetler var mı diye talepte bulununca Cafer İbni Ebi Talip, Mü'te'nin kahramanı, yeşil kanatlarla semalarda göklerde pervaz eden Hazreti Ali'nin kardeşi, kanat çırpıp uçuverdi Necaşi'nin karşısına. Uçuşu gibi Sure-i Meryem'i okuyordu. ذَٰلِكَ عِيسَى ibn Meryem kavlel hakkillezî fîhî yemterûn. Ayetine geldiği zaman Necaşi yere serilivermişti. Bütün Üskufe'nin, ruhbanların, rahiplerin gözleri yaşlarla dolmuştu. Ortalığı bir çağlayan almış gidiyordu. Yetmiş insan Resulullah'ın huzuruna gönderdi. Bu hakikat menbaına gidin de dinleyin diyordu. Bu yetmiş insan huzuru Resulullah'a geldiler. Resul-i Ekrem'in huzurunda menbaından Kur'an'ı dinlediler. Necaşi'nin huzurundaki durum gibi değildi bu. Orada okuyan Cafer İbni Ebi Talip ise, burada okuyan doğrudan doğruya mahbiti vahyi ilahinin makesi, kalbi pake sahip olan Resul-i Efkan ve Emced idi. Bütün rahipler hıçkıra hıçkıra ağlıyorlardı. Dönüp tekrar Necaşi'nin huzuruna gittiler. Kur'an bu ağlayan cemaatin halini anlatıyor. Ve izâ semi'û mâ unzile ile'r-rasûl terâ a'yunehum tefîdu mine'd-dem'i mimmâ arafû minel-hak.
O şanı yüce Nebi'ye inen ayat-ı beyinat kendilerine okundu. Onlar onu dinledikleri zaman gözlerinin adeta çeşmeler halinde yaş bıraktığını salıverdiğini görürsün. Tefîdu mined-dem'i mimmâ arafû minel hak. Hak'tan bildikleri şeyi bildiklerinden ötürü. Diyorlardı ki inandık hak gelecek, inandık gerçek zuhur edecek, İnandık gün doğacak diyorlardı deniz aşırı. İnandık elimizden tutacak halaskar gelecek diyorlardı. Kapılarının önünde bulunca bu defa onlar artık şimdi inandık geldi diyorlardı. Mimma arafu minel hak. Yekulûne Rabbena amennâ. Rabbimiz iman ettik ikinci defa. Mesih'e imandan sonra, kiliseye imandan sonra Resulullah'a iman ettik ya Rabbi diyorlardı. Fektübnâ ma'aş-şahidin. Bizi de şahitlerden yaz Allah'ım diyorlardı. Kur'an bunların halini anlatıyordu. Ama acaba sadece Necaşi, Necaşi'nin cemaatine mahsur mu kaldı ayatı Kur'an, mani Kur'an, mefhumu Kur'an? Kur'an'ın ayatı beyinatını dinleyen, onun içindeki hakperestliğin ifadesi, hakkın ifadesi, hakikatin ifadesi, kelimata şahit olan herkes kendinden geçiyor. Kendinden geçiyor, Rabbena amennâ fektubnâ ma'aşşahidîn diyordu. Devri Risalet ve Nahide hangi sahabi vardır ki, bam teline dokunuyor gibi hayatı Kur'aniye'yi dinlesin de yerinde rahat dursun. Adeta dalgaları dinmiş deniz gibi, ölü, camit ve hayatiyetini kaybetmiş insanların yaşadığı devir, ancak bizim içinde yaşadığımız devirdir. Bize muttasıl bir iki asrın insanını böyle ölü ve ölgün görürsünüz. Sahabi anlatıyor. Ömer camide namaz kıldırıyordu. Ve izâ semi'û mâ unzile ilâ rasûl terâ a'yunehum tefîdü mined-dem'. Ben ta arka saflardan duyuyordum. Şeddad İbni Hani diyor. En arka saflardaydım. Hıçkırık sesini soluğunu kesiyordu. Okuyacak hali kalamayınca Allahu Ekber dedi, rükûa gitti. İnnemâ eşkû bessi ve huzni ilallah. Dağınıklığımı ve hüznümü Allah'a şikayet ediyorum. Ayetine gelince arkasını getiremedi. Allahu Ekber dedi, rükûa gitti. Ömer inne azâbe rabbike levâki ayetini okuyordu diyor Ebu Hüreyre Beyhaki'nin süneninde. Bir aralık bir kütürdü duyuldu mihrapta. Yıkılan Hazreti Ömer'di, dayanamamış yıkılıvermişti. Sedyeye koyup evine götürürken götürenler hasta diye zannediyorlardı. Halbuki Allah'ın azabı gelecek, çatacak. Fermanı sübhanisi karşısında kalbi çatlayıvermiş, ayakta duramamış, yıkılıvermişti.
Ve izâ semi'û mâ unzile ilâ rasûl terâ a'yunehum tefîdu mined-dem'i mimmâ arafû minel hakk. İbn Ömer ayatı beyinatı okuyor. Veylun lil mutaffifînellezîne izâ iktâlû suresini okuyor. Yevme yekûmun nâsu li rabbil âlemîn dediği an cemaatin önünde o da yıkılıveriyor. O gün insanlar hayatta yaptıkları şeyin hesabını vermek üzere Mevla-i Müteal'in huzurunda dikilecek hayatın hesabını verecekler. İşte bu ayetlere gelince ayakta durmaya takatı kalmadı, yıkıldı. Ayat-ı beyinat okununca o kadar ağladı ki hayatının sonuna doğru gözleri tamamen bozulmuştu. Görmüyordu gözleri ve sürme çekiyor, bunu kapamaya çalışıyordu. Gün olur ki sahabe anlatıyor, evinin içine kapanır, saatlerce dışarıya çıkmazdı. Kapısının sürgüsünü arkaya sürdüğü zaman içeriden hıçkırık sesleri duyulurdu. Evin duvarları adeta beraber ihtizaza gelmiş gibi inleyen bir gönül, kendisine dokunan tokmak karşısında ses çıkaran bir davul gibi ses çıkarırdı. Ve dışarıya çıkarken de gözlerine sürme çekerdi. Bunu görmesinler diye sürme çekerdi. İlham-ı ilahi, vahyi ilahi bir gönlü aksettiği zaman gönülde öyle makes buluyor, tesir ediyor. Ölülerin ve ölgünlerin, yıkıkların ve döküklerin topyekün yaşadığı asır, tenzih edeyim cemaatimizi, sadece yirminci asırda görülür bunlar. Bütün kolu kanadı kırıklar, kalbi hayatını tüketenler, bitirenler, his hayatı duygusuz hale gelmiş olanlar, kafasında idraki kaybedenler, dünya tarafından esir ve zebun edilenler, bir tekmede rahatlıkla dünya ve mafiyasını terk edemeyen ham ruhlar, yobazlar ve softalar sadece yirminci asırda vardır, on dokuzuncu asırda vardır. Göremezsiniz insanların yaşadığı asırda bu derece hamlığın hüküm ferma olduğunu. Ve izâ semi'û mâ unzile ilâ rasûl terâ a'yunehum tefîdu mined-dem'i mimmâ arafû minel hakk yekûlûne rabbenâ âmennâ fektubnâ ma'aş-şâhidîn. Necaşi ağlıyor gözleri çağlayan gibi. Ashab-ı sefine ağlıyor gözleri çağlayan gibi. Huzuru Risalet Fenai'ye gelen sefirler ağlıyor gözleri çağlayan gibi. Ömer ağlıyor, İbni Ömer ağlıyor, Ebu Hüreyre ağlıyor, Ümmü Ebu Hüreyre ağlıyor, gözleri çağlayan gibi. Yığın yığın günahın kendilerini zebun ettiği, bellerini kırdığı, boyunlarını büktüğü, kalbi hayatlarını öldürdüğü cemaatimiz ne yapıyor acaba? Allah bunu size sorarsa ne diyeceksiniz? Resulullah size sorarsa ne diyeceksiniz? Ne yapıyorsunuz? Neredesiniz derse ne diyeceksiniz?
Ben kendi namıma diyecek bir şeyim yoktur. Azmış sapmış taği nefsimle diyeceğim bir şey yoktur. Yıkılışlara adeta şiir söylüyor gibi, bütün çöküşleri harabe haline gelişlerin destanını yazıyor gibi, her şeye karşı laubali kalan, gayri ciddi kalan, kem talih bana sorulsa diyeceğim bir şey yoktur. Gidin şu cuma gecesinde, cumayı cumartesine bağlayan gecede hayatınızın hesabını yapın. Kazandığınız şeylerin Allah karşısında sizi nereye götürdüğünün hesabını yapın. Müterakim seyyiatın, sizin belinizi büken masiyetin sizi nereye götürdüğünün hesabını yapın. Belki fevt ettiğiniz şeyi geriye döner bakar da o zaman anlayıverirsiniz. Anlayıverir de kervanı arkadan kavuşuverirsiniz. Ve benim bu sözlerim sizin içinizde bu heyecanı, bu aşkı uyarırsa, bir gecede hayat muhasebesi yapmaya sizi sevk ederse ve kalbuhum basitunna ashab-ı kiramın arkasında yerini alma ümidi belirir içimde. Bunu da Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden intizar ediyorum. Ne beni ne de sizi kalbi kırık ve münkesir bırakmasın. Kalplerinize sizin kalbi hayat, ruhlarınıza duygu, hissiyatınıza duyguluk ihsan eylesin. Ela inne ahsenel kelamı ve eblağ nizam, kelamullahil melikil azizil allam, kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânü festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn.